Arkadaşlar, bugün Minecraft'ın gerçekçi modunu deneyeceğiz. O zaman hemen başlayalım. Bu arada yaratıcıdayım çünkü yaratıcıda olmasam denemek birazcık zor olur. İlk önce bir tane blok kırmak istiyorum. Ne olacak? Oo. Çok güzel oluyor bu arada. Çok rahatlatıyor. Ve bir sürü kırsam dağılıyor. Tamam. Şimdi o zaman bir tane TNT patlatalım. Aklıma bir tek, yani şu anlık bu geliyor. TNT patlatalım. Bu arada abone olabilirsin. 200 aboneye çok az kaldı. Umarım 200 abone oluruz. Şöyle bir TNT patlatıyorum. Şöyle ne olacak? Evet ve bum. Yatak kırıldı bu arada. Böyle bir patlama oldu. Aynısı. Sadece parçalar daha büyük. Şimdi o zaman bir tane kaktüs kıralım. Şöyle kaktüs kırınca nasıl oluyor? İçinden su çıkıyor. Çok gerçekçi bir mod yapmışlar. Evet, içinden şöyle su çıkıyor. Çok güzel bu arada. Böyle sürekli böyle yapsan ne rahatlarsın ya. Neyse, o zaman şimdi elime bir tane kılıç alıyorum. Kılıç. Şöyle bir tane zombi alıyorum. Şimdi zombi öldürünce nasıl gözükecek? Efekti nasıl olacak yani? Bakıyoruz. Şimdi zombiyi buraya, bu arada yatağından neyse alamadık. Zombiyi buraya koydum. Şöyle vurdum, vurdum, gitti. Ve yere düşüyor. Bu da çok güzel. Çok güzel gözüküyor, baksanıza. Azıcık çarpıldı ama olsun. Şimdi mesela bir tane daha böyle öldürsem nasıl olacak? Aynı. Şimdi bunları böyle o futbol topu gibi futbol oynayabiliyoruz bunlarla yani. Diyelim şuraya file kale yaptık. Şöyle oynaya oynaya götürürüz bunu. Evet, gerçekten çok güzel. Şu zombi şurada yanmasını istiyorum. Can vermiyor maalesef. Neyse. Şimdi o zaman ne deneyelim? Ev yapıp yıkacağız. Evet. Ev yapıp yıkalım evimizi. Orada şu yataktan şuradan spawn almak istiyorum. Şimdi ev yani böyle değil, küçük bir klasik ev yapalım. Şöyle aydınlatma, bir de tatlı. Evet, tatlı olacak. Şöyle yeşil yünden yapalım bence. Çok güzel olur. Şöyle yeşil yünden bir tane kule gibi bir şey yapacağım. Çok büyük. <clears throat> Ve ne oluyor göreceğiz. Evet. Şöyle azıcık denize de girsin. Daha güzel olur. Şöyle. Burada yapı yapma yeteneklerim çok güzel değildir. Yani çok düzgün yapamıyorum. Ama olsun, boş verin. Şöyle.
Yapıyoruz. Yap yap yap. Sağlam yapsak dayanabilir mi? Onu da deneyelim. Belki sağlam yaparsak dayanabilir de. Şu yünlere baksanıza, bayağı doldu. Neyse, şöyle sağlam yaptık ve tam. Şimdi alanı şöyle kapatalım. Burayı sağlam olsun. Şöyle tamam. Şurayı da şöyle yaparsak olur, biter. Şöyle yapalım. Ve tam. Bunu bu arada hayatta kalmada deneyelim mi? En son evi yapıp hayatta kalmaya geçelim. Bence güzel olur. Şöyle çok garip bir ev yapacağım. Boş verin yani. Rastgele yapıyorum. Şöyle. Bum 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 bum. Şöyle yap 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 yap. Rastgele bir tane ev yapacağım ve yıkılacak mı bakacağız. Şimdi şu obsidyen alalım şuradan. Ağlayan obsidyen, bir de obsidyen. Base gibi bir şey yapalım. Şöyle yap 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 yap. Şimdi ilk önce bunu denemek istiyorum şimdi. Şöyle bir şey yapalım ve deneyelim şimdi. Bir blok yükseltelim. Yükselttik. Şöyle ve yıktık. Tam. Şimdi burayı kapatmak istiyorum. Şöyle kapa kapa kapa. Şöyle dolduralım buraya. Şimdi burayı deneyeceğim yıkıp. Bakalım nasıl olacak. Bu arada denize neden balıklar Kore'ye çıkıyor? Herhalde ölmüşler. Bu arada deniz dalgalanıyor. O da çok güzel. Detaylandırılmış bir şey yani. Şöyle kapa kapa ve tam. Bence bu eve bir şey olmaz. Evet. Hiçbir şey olmaz bence. Çünkü obsidyene bir şey olmaz. Yani deniyoruz. Bir şey olursa ben deneyeyim de içi çok güzel olmadı mı? Bu evi saklayacağım. Evet, bu evi saklayacağım. Şimdi şöyle giriş çıkış yapalım. Şu obsidyenler gitsin ve tamam. Şimdi böyle giriş çıkış yaptık. Evet, böyle oldu. Şimdi o zaman bir adam gelse böyle diyelim. Kazma alsa eline. Şöyle altın kazma alsın. Bu arada öğlen oluyor. Hemen yatmak istiyorum. Şöyle akşam olmasın. Evet, yatalım. Burada skinini yakında düzelteceğim. Normal skin Minecraft düzeltmeye çalışıyorum. Neyse. Altın kazmayla gelse diyelim biri. Şunu şöyle kırsa ne oluyor? Bir şey olmadı. Şöyle bayağı kırsa. Bir şey olmuyor. Tamam. Evet, bu eve bir şey olmuyor. Evlere bir şey olmuyor. Yani ev sağlam. Çok sağlam hatta. Şöyle diyelim full yıksa. Ya da TNT ile patlatsa. Peki obsidian TNT patlatmıyor. Şöyle içten bir TNT koysak ne olur? Oyun kasabilir bu arada. Neyse, deniyoruz. Şöyle bakıyoruz ve Bayağı bir patlama oldu. Burada bir yürümek istiyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle oluyor. Bu arada isterseniz bunun hayatta kalmasında hayatta kalmaya çalışabilirim. Yorumlara yazın öyle bir video çekeyim mi? Evet, bu ev dayandı. Şimdi topraktan ama yani çukur yapacağım. Topraktan böyle garip bir şey yapacağım. İzleyin şimdi. Nereye yapalım? Şuraya bir tane çukur yapmak istiyorum. Şöyle. Bu kadar yeter. Bu arada kazması çok zor şeyler oluyor. Hadi abi gitsin şunlar ya. Ya bu modda da şey yapması zor işte. Ev böyle çukur yapacaksan çok zor. Şöyle yap yap yap. Tam bu kadar yeter. Şimdi bir gitmesini bekleyelim. Neyse beklemeyelim. Şöyle yap. Oo, evet. Beklendik bir şey oldu. Bekleyin, gitmesini bekleyelim. Evet. Çok, neyse bekleyelim şöyle. Evet. Bu arada tekrar dediğim gibi abone olabilirsiniz. 200 aboneye çok az kaldı. Abone olursanız sevinirim. Abi birazcık uzun sürecek. O yüzden ben şöyle çıkacağım. Daha çıkılmıyor. Evet, çıkılmıyor. Bekleyin, çıkıyoruz herhalde. Çıktık mı? Heh, evet çıktık. Oh, durdu kasması, tamam. Ve bayağı da gitti, tamam, çok güzel, çok güzel. Şimdi burayı o zaman nasıl patlatacağız? Şöyle direkt yapalım ya, bir şey olmaz. Bekleyin, alttan yapsak direkt yıkılıyor ki. Ya cidden bunu yeni öğreniyorum. Ne diyeyim kendime. Neyse. Şöyle alttan alttan yap abi. Tamam, bu kadar. Şunu da alttan yap. Çok basitmiş. De biz yapamadık. Şunu da alttan yap. Biter. Ne kadar gidiyor? Şu kadar gider herhalde. Evet. Bunu da alttan yap. Gitti. Tamam. Şimdi bunu da şöyle yap. Uçmak istiyorum. Onun için kasıyor azıcık. Evet. Şöyle uçalım ve çıkalım buradan. İnşallah şu an uçuyoruzdur. Abi çok kötü. Çok kötü kasıyor. Evet şöyle. İyi ki şey yok ya bu modda. Ev yapınca yıkılmama. Mesela o daha da gerçekçi olurdu. Belki onu da indiririm bir gün bulabilirsem. Şimdi nasıl bir şey yapacağım diye sorarsanız şöyle. Çok böyle değişik bir şey yapacağım. Aa, kötü oldu bu. Neyse boş verin, şöyle yine yaparız.
Ve her an yıkılabilir bir şey yapacağım. Şöyle. Bu kadar yeter. Evet. Böyle çukur yapacağım da yıkılıp duruyor. Neyse. Şöyle başla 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 ve tamam. Hayır hayır hayır. Oo, bayağı yıkılıyor. Çok zor olacak. Tamam, o zaman şöyle yapacağız. Hızlıca ve dikkatlice şöyle yıkılmayacak şekilde bunu kırsak yıkılıyor. O zaman şöyle yapacağız. Evet. Maalesef böyle yapacağız. Birazcık dar olacak. Şunu şöyle yapsak. Oo, tamam, anladık. Kötü oluyor. Yani. Neyse, bu kadar yeter bence. Full topraktan yapmamıza gerek yok. Şimdi buraya topraktan bir base yapacağım içine. Azıcık arazinin boşalmasını bekliyorum. <clears throat> O sırada obsidyen kırınca ne oluyor bakalım. Mesela kırdık. Obsidyen kırınca çok güzel oluyor. Simsiyah parçalar. Neyse. Şöyle merdivenden bir yer yapacağım. Bunu bu arada hayatta kalmada deneyeceğiz. Buraya şöyle merdivenden şuradan başlasın, şöyle insin ve çok güzel olur. Tamam. Şunlar bir yok olsun artık. Neyse. Şöyle ben devam edeyim. Bir şey o. Tam merdiven yıkıldı. Hayır hayır, bunlar yıkılmasın. Yıkılıyor. Evet. Bekleyin, o zaman yine yapacağız. Merdiven kırdığımız an yani kötü oluyor. Tamam, onu da anladık. Şöyle. Tamam, bitti bura. <clears throat> Şimdi birinci katımız bitti. Şimdi buradan girsin bence. Evet, buradan girsin. Kötü oluyor ya. <clears throat> Baksanıza bayağı yıkıldı. Bekleyin, o zaman ne yapalım? Böyle devam edeceğiz. Neyse tamam, yaparız. Buradan başlasın. Daha biz ne yapmışız oğlum? Neyse, o zaman şöyle yapalım. Buradan merdiven çıksın. Şöyle. Ve tamam. Şimdi bu kadar. Şimdi ya da azıcık daha derin yapalım değil mi? Bekleyin, bura bir kırılsın. Ya da ben en iyisi yeni bir araziye geçeyim. Evet. Şöyle. Tam bu kadar yeter. Evet. Hatta fazla bile oldu. Şöyle bekliyoruz. Yani beklendik bir şey beklemek. Şöyle bekle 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 ve tam dolmuştur bence. Olmuştur. Nerede bizim delik? Bizim delik nerede? Deliği kaybetmeyin. Bekleyin. Deliğimiz şu değil mi? Bu değil. Bu da değil. Bu da değil.
Bizim delik doldu taştı herhalde. Bekleyin. Bulacağız. Bu değil. O zaman bu arada burası boşalmış. Ben en iyisi buraya yapayım. Şimdi buradan girsin merdivenden. Şöyle hatta arazilik bir yer yapayım. Şöyle tamam ve tamam. Şimdi buradan girsin. Şuraları kıracağım. Evet. Burada da yatak olsun. Mesela yatak. Kılıç olsun. Normal bir ev yapalım. Şöyle yatak. Kılıç. Tamam. Bir de yün. Yeşil yün kullanacağım. Evet. Şimdi şunlar bir boşalsın. Neyse şuraya, neyse yıkılıyor doğru. Şimdi mesela yünler koyduk. Yatak koydum. Benim amacım şurayı test etmek de baya bir yoğun burası şu an. Evet, daha da yoğun oldu. Neyse bekleyeceğiz. Bu videoda bayağı bekleyeceğiz yani. Yapacak bir şey yok. Şöyle bekleyelim. Bekledik. Hala boşalmadı. Neyse görebiliyor muyuz? Yok gerçi göremiyoruz. Neyse şuraya bir tane yatak yapalım. Şuraya şöyle yatak yap. He, kırdık da. Keşke kırmasaydık. Bayağı başımıza düştü. Neyse buraya bir tane yatak yaptım. Buradan da çıksın artık. Yani buradan çıksın. Böyle bir base yaptık. Bir tane sandık koyalım ve tamam. Sandık. Tamam. Şöyle sandık koyalım. Şuraya da sandık koyalım. Buraya da kılıç koyalım mesela. TNT koyalım. Korumak için toprak. Ondan sonra bir stek ağlayan obsidiyen. Bir stek yün ve tamam. Şimdi hayatta kalmaya geçip bunu deneyeceğim. Ama ilk önce kazma. Evet. Kazma yapmamız lazım. Ya da bekleyin. Ok. Okla vuracağım, bekleyin. Zehir okun yok ya. Ateş oku. Heh. Ateş direnci de değil. Neydi o? Kuvvet, iyileştirme, yenileme. Bekleyin. Ateş değil de. Ok, iksirli. Sıçrama, sıçrama, görünmez, görünmez, gece görüşü, iksir, ateş direnci, çevrililik, yavaşlık, kaplumbağa, zehir, hasar oku, iyileştirme, su altında nefes, zehir, kuvvet, zayıflık, yavaş düşüş, şans oku. Neyse boş verin. TNT'yi aldık. Ondan sonra redstone'la bağlayacağız burayı. Evet. Şimdi redstone'la nasıl bağlayacağız diye sorarsanız şöyle bağlayacağız.
Bekleyin. Şöyle bağlayalım. Ve buraya da şalter koyalım. Ondan sonra hemen yerimize geçelim. Evet. Şimdi bir akşam olsun. Evet. Akşam olmasını bekledik ve oldu. Yatalım. Akşam hala olmamış. Evet. Ve yat. Tamam. Yattık. Evet. Burada tekrar dediğim gibi abone olabilirsiniz. Şuraya şimdi şalter koyuyorum. Ve o zaman patlatıyorum ben bu TNT'yi. Evet. Buradan patlatıyorum. Bekleyin. Buraya bir cam koyacağım. Evet. Cam böyle azıcık daha dayanıklı olsun. Ya da kahverengi cam koyalım. Fakir evi olsun. Şöyle kahverengi cam koyalım. Belki bu dayanıklı olur. Şimdi şunu patlatacağım ve alta geçeceğim. Bekleyin, altın elma yiyeceğim. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Altın elma. Evet. Şöyle tam. Şimdi hayatta kalmaya geçeceğim. Tamam mı? Survival. Şimdi bunu yiyeceğim. Bayağı bir yiyeceğim. Düşünde de fazla hasar almayacağım. O yüzden ölmeden geri gidebileceğim. Şimdi patlatıp atlayacağız direkt. Evet. O zaman 1, 2, 3. Hadi hadi hadi. Ve tamam. Şimdi base'imizdeyiz ve ne olacak? Evet, birkaç kum düştü. Hala hayattayız. Şimdi şu camı kırsam. O her şey cam koruyormuş. Şu an mesela basınçtan ölebilirdik. Neyse şöyle çıkalım. Evet. Hayatta kalmada böyle oldu. Böyle hayatta kalmada bir fark yok. O zaman videomuzun burada sonuna geliyoruz. Kesinlikle abone olmayı unutmayın. O zaman hoşçakalın. Bay bay. Abone ol.